Bazı insanlar sivrisinek ve pireler gibidir. Isırırlar ama ısırıkları önemsizdir. Biraz kaşıntı yaparlar ama hayati tehlikeye sebep olmazlar. Merhaba sevgili dostlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bu videomda Güneş, Ay ve Yükselen Burcu, İkizler Burcu olanları on iki on sekiz Ağustos haftası neler bekliyor? Onların hayrına niyetlenerek bir kahve falı kapattım. Lafı daha fazla uzatmadan gelin hadi falınıza geçelim. Ben niyetimi tuttum. Siz de niyetlerinizi tutun. Uyanları alın, uymayanları evrene geri gönderin dedikten sonra hadi falınıza başlayalım. Fincanınızı size de şöyle göstereyim. Evet, burada içinde bulunduğu döngüyü kırmaya çalışan İkizler Burcu izleyenler varsa, kadın ya da erkek fark etmiyor. Burada bir çeşit döngüyü kıracağınızı, bir iş teklifiyle karşı karşıya kalacağınızı görüyorum aslında. Yani burada aslında kader çarkı değişiyor. Yani şimdiye kadar beklediğiniz gibi gitmeyen şeylerin yoluna girdiğini, bazı döngülerin, bazı kısır döngülerin artık sonlandığını görebilirsiniz aslında. Burada başarıyı, sabitliği hayatına çekmeye çalışan ve onu hani manifestlemeye, hayatında canlandırmaya, gözünün önüne getirmeye çalışan, onun hayaliyle yanıp tutuşan İkizler Burcu varsa eğer, yani hayatında güvenliği, sabitliği, finansal açıdan e, özgür olmayı düşünenler, düşleyenler varsa burada kendi konfor alanınızın dışına çıkacağını söylüyor aslında. Hani işle alakalı bir seyahati sembolize ediyor olabilir. Burada eğer hani sırtınızdan bıçaklanmış, ihanete uğramış, hani acılı bir son yaşamış İkizler Burcu varsa eğer, ki bu işinizle alakalı, sanki bu durumun değişmeye başlayacağını, artık yönetilen değil de yöneten pozisyonuna geçeceğinizi görüyorum aslında. Yani burada geçmişteki hayal kırıklıklarınızla da bağlantı. Burada ağlayan, üzülen, sürekli yattığı yerden geçmişteki pişmanlıklarını, geçmişte yaşadığı hayal kırıklıklarını, kötü tecrübeleri düşünen İkizler Burçları varsa diyor ki bu durum değişecek, bu durum düzelecek. Burada önemli bir başarı var aslında. Burada fincanınızın size mesajı diyor ki bazı insanlara çok aldırma. Kötü tecrübe de ve geç. Ondan ne öğrendiğini, ondan neler öğrenebileceğine bak ve hayatına olumlu şeyleri çekmeye çalış. Hayat zihninde canlandırmaya devam et. Çünkü sonunda başaracaksın.
Burada zihninizde canlandırdığınız her neyse hani bir simyacı gibi dokunduğu şeyi altına dönüştürme gücüne sahip olacak. Hani Kral Midas gibi. Eşek kulaklı Midas'ı bilirsiniz. Frig kralıydı. Dokunduğu her şey altına dönüşüyordu. Burada dokunduğu her şey altına dönüşecek olan ikizler burçları var. Hani oldukça tutarlı, yakın gelecekte belirsiz bir zaman için oldukça tutarlı, size gerçekten hani şans getirecek, dokunduğunuz her şeyi altına dönüştürecek güzel şanslı bir periyoda giriyorsunuz. Burada eğer para bekleyen ikizler burçları varsa, lider konumunda olan ve sabit işi olan başarılı birisi size finansal anlamda bir destek sağlayacak. Hani bu bir yatırımcı olabilir, bankada çalışan bir yönetici pozisyonunda birisi olabilir. Eğer kredi başvurunuz varsa, kredi bekliyorsanız ve çıkmıyorsa bu kişi size bu kredinin kapılarını açabilir. Ama özellikle finans evini işaret ediyor. Bu kişi yani kuvvetle muhtemel bankacı olabilir. Ve bu kişi size finansal bolluğun, bereketin aslında kapılarını açıyor olabilir. Burada aldığım genel enerji şu. İkizler Burcu önümüzdeki hafta boyunca genellikle aksiyon alma odaklı çalışacaksınız. Yani kendinizi son derece güçlü, kendinize güveninizi tazelemiş, attığınız adımlarda hani a, ilerisini görebilen, ayakları yere basan, son derece güvenli adımlarla ilerleyeceğinizi de simgeliyor. Ve daha önce hayatınızdan çıkmış olan ne varsa, insan, ilişki, iş ya da aile ilişkileri hiç fark etmiyor. Onları bir a, defteri kapatacağınızı, onlara bir set çekeceğinizi ve burada yeni bir maceraya başlayacağınızı simgeliyor aslında. Burada geçmişte her ne yaptıysanız kendinizi böyle tuzağa düşmüş, kısıtlanmış, özgürlüğü elinden alınmış, yani bir mahkum gibi hissetmiş olabilirsiniz. Burada diyor ki o enerji artık sonlandı ve burada bir özgürleşmeden bahsediyor aslında. Ve bu özgürleşmeyle beraber hayatınıza bolluğu, bereketi kendiniz çekeceksiniz.
Hani şunu fark edeceksiniz. Dua ediyorum, hayatıma bolluk gelsin, bereket gelsin, yardım istiyorum, yardım edecek kişi ayaklarıma gelsin. O yardım, o kişi gelmeyince artık siz eyleme, harekete geçmek gerektiğini fark edeceksiniz ve bu yönde hani eyleme, harekete geçeceksiniz. Çünkü burada aksiyon alma, eyleme geçme, harekete geçme enerjileri daha baskın ve size yardım edecek bu bankayla alakalı yönetici pozisyonunda çalışan kişinin adının ya da soyadının içinde E harfi var. Enerjilerine baktığımda ise genelde toprak enerjileri geliyor. Boğa ya da Başak Burcu olabilir. Ve burada aslında sizi oldukça da yoğun bir dönem bekliyor. Hani bedensel olarak biraz yorulabilirsiniz bu hafta. Bir de bu hafta hayatınızda bazı şeylerin miktarı değil de a, niteliği ön plana çıkacak. Yani şöyle, çok insan değil, az insan ama kaliteli insan. Çok para değil, işimi görecek kadar para. Ya da çok arkadaş değil, bana bazı şeyler katan, bana bazı şeyler öğreten arkadaşlar gibi. Bakalım tabak altınız sizleri neler beklediğini söylüyor ya da gösteriyor. Evet, size de şöyle göstereyim. Burada elini çenesine dayamış düşünen bir ikizler burcu var. Arkasında da bir kadın duruyor. Yani ya size uyan şekilde alın tabii ki ama yani genel olarak aşk ve gönül ilişkileri şeklinde enerjiler geliyor. Burada aklınıza şüphe düşüren, aklınızda böyle aa, çok da güven vermeyen şekilde davranan birisi varsa hayatınızda eğer, bu kişiyi hayatınızdan çıkarma kararı alabilirsiniz çok ani bir kararla. Bu kararı verdikten sonra da önünüz açılıyor. Yani kapılar, fırsatlar ardına kadar açılıyor. Aslında burada biraz da hani özlem, hasret, geçmişe duyulan özlem, yani nostalji enerjileri geliyor. Hani gençliğinizi, çocukluğunuzu özlüyor olabilirsiniz ve bu alacağınız karar da gençliğinizde, çocukluğunuzda yaşadığınız bir tecrübenizden kaynaklanacak. Hani çocukluk aşkınız, eski aşkınız, romantik hisler, tamamen nostalji enerjileri geliyor. Yani burada aslında biraz şey, sadece hani aşk ve ilişkiler özelinde konuştum ama sizi siz yapan özünüz, değerleriniz ya da unuttuğunuz özelliklerinizi hatırlayabilirsiniz burada.
Hani geçmişe dönüş, şimdiki hani sizin şu an günlük hayatınızda yaşadığınız sorunlarla alakalı yardımcı olabilir. Bunu işaret ediyor aslında. Hani ailenizden, köklerinizden, geçmişinizden, nereden geldiğiniz, nereye gidiyorsunuz? Burada bir sorgulama var demiştim ya, elisini, ele, çenesini elinin altına almış düşünen birisi vardı. Burada bir sorgulama sürecinden geçen bir ikizler burcu var. Yani hayatın aslında olumsuz yönlerine çok odaklanmışsınız. Belki yakın geçmişte. Ve hani böyle hayatın iyiliklerini, yaşamın iyi yönlerini görmekte zorluk çekmiş gibi görünüyorsunuz. Hani bu yaşam sosyal yaşamdan biraz sizi izolasyona itmiş olabilir. Arkadaşlarınızdan uzaklaşmanıza sebep olmuş olabilir. Genel olarak böyle sıkıntılı, memnuniyetsiz bir görünüm içinde olabilirsiniz. Ama şunu fark edeceksiniz. Hani bu aslında çok da yerli bir davranış, çok da yerinde bir tutum, tavır, davranış değil. Hani bazı noktalarda biraz şükran, yani şükür enerjisine gireceksiniz. Evet, burada çünkü diyor ki elinde kaya kaldıran sporcu gibi kasları olan ikizler burçları var. Yani adeta bir sporcu gibi hani güçlü bir iradeye, beton gibi, kaya gibi sabit bir moral gücüne işaret ediyor aslında bu dönem. Önümüzdeki ve önümüzdeki hafta ve yakın gelecek. Hani öyle ki bu irade ve hani metanet karşısında karşınıza çıkan kişiler kendilerini duvara çarpmış gibi hissedebilir. Hani gücünüzü artık sabit ve değişmez bir şekilde göstermiş olabilir. Düşmanlarınız da size karşı gelenler de karşınızda önce küçülebilir, sonra da tamamıyla yok olabilir aslında. Özgüven ve kahramanlık timsali diyor aslında burada. Burada bir yiğitlik var, bir meydan okuma var. Hani sağlık açısından da bir toparlanma, kendinize, bedeninize öncelik tanıma zamanının geldiğini de işaret ediyor olabilir. Spora başlamayı düşünen ikizler burçları varsa spor salonuna gitmek isteyebilir, açık alanda spor yapmak isteyebilirsiniz. Ama daha çok bisiklet, yani koşu, açık alan sporları, yani o enerjiyi alıyorum. İş ilişkilerinizde, özel ilişkilerinizde de güç ve kontrol tamamıyla size geçebilir. Hani bu dönemde ruhsal ve manevi yönden oldukça güçlüsünüz. Kaplan, aslan gücüne işaret eden bazı enerjiler var. Genel olarak da karşınıza çıkacak insanlar ateş enerjilerinde olacak. Yani koç, aslan, yay burcu olabilir. Şu kısma baktığımdaysa hmm, şurada fincanın sol üst kısmında biraz böyle materyalist dünyaya, maddi dünyaya çok fazla merak salmış bazı insanlar etrafınızda olabilir. Hani finansal ve maddi yönden hani iyi yönetilemeyen kaynaklara da işaret ediyor olabilir bu aslında. Hani biraz açgözlülük, paraya düşkünlük, maddiyata düşkünlük bu dönemde biraz ön plana çıkabilir. Hani bir ilişkiniz varsa eğer izleyen ikizler burcu takipçilerim, hani bu ilişkide maddi karşılıklar duyguların önüne geçebilir.
Hani günün sonunda masaya ne kadar para getirdiğinize bakılabilir. Ya da a, paranızın hani alışveriş ve harcamaların kontrolünü yapmanız biraz güçleşebilir. Zorluk yaşayabilirsiniz. Burada aslında bir de hani ünlem işareti var ve uyarı çıkmış. Aman aşırı harcama yapmaya dikkat. Sonra oturup dizinizi dövmeyin ikizler burçları. Burada hayatında biri varsa, eşi ya da partneri ya da sevgilisi olan ikizler burçları varsa, yorgunlukları hani birlikte üzerinizden atacağınız partnerinizle bir tatil planlıyorsunuz gibi görünüyor. Hani böyle a, tatilin kapıda olduğunu söylüyor aslında bu. Şuradaki şezlong sembolü. Hani eşinizle veya ortağınızla zorlu günlerin ardından belki zorlu bir projeyi halletmişsinizdir, zorlu bir müşteriyle uğraşmışsınızdır ve artık hani bunu kutlamanın, mutluluğunu yaşamanın, hazzını yaşamanın, bunu hatta tadını çıkarmanın zamanı geldi diyebilirsiniz. Hani zor günlerin ve evliliğin ardından balayı zamanını işaret ediyor olabilir aslında. Evet, buradaki e, ayı figürü de aslında hani güç kuvvet bulacağınızı, sıkıntılı depresif dönemlerin sonunun geldiğini, hani durum o kadar kötü olmasa da kötü algılayabileceğiniz, yani sizin algınızla alakalı durumlardan, dönemlerden geçtikten sonra uykusuzluk bile yaşadığınızı söyleyebilirim bu arada. Hani bir tür ümitsizlik havası içinde tünelin sonundaki ışığı görmeniz zorlaşmış olabilir. Ya da siz görmek istemiyor olabilirsiniz. Hani bu olumdan, bu olumsuz durumdan muzdarip daha çok kadın enerjileri geliyor ama hayatınızda bu etkileri size sağlayan, bu şekilde görmenize sebep olan bir kadın olabilir. Yakın zamanda bu kadından kurtulacağınızı söylüyor aslında. Burada çünkü o kadından gelecek bir haber var size ve artık siz diyeceksiniz ki ben senin illüzyonuna, beni kandırmana artık müsaade etmeyeceğim. Ben kendi hür, özgür irademle ne görüyorsam, ne algılıyorsam, ne biliyorsam tecrübelerim ışığında ben kendi kendime yol gösterebilirim. Benim buna gücüm yeter, ben her şeye yeterim diyorsunuz. Bir de burada tekrar kadın enerjisi geldi diyeceğim ama daha çok su enerjileri var. Yani kova ve balık daha baskın gibi görünüyor. Hani hayatın zorluklarının ardından yalnız kalan, böyle ama güçlü, ayakları yere basan bir kadını temsil ediyor aslında bu. Yaşamınızda böyle bir kadın olabilir. Hani anneniz, boşanmış arkadaşınız ya da akrabanız bile olabilir. Hani siz kendiniz bile olabilirsiniz ama eğer sizin durumunuzsa size uyan şekilde alın ama ben sizin adınıza, izleyen ikizler burçları adına konuşuyorum. Durum eğer sizden bahsediyorsa ne olmuş olursa olsun kendi yoluma gitmem gerekiyor. İşte kendi aklımı kullanmam gerekiyor. Kendi duygularımı bastırmam ve mantığımı duygusuz kalıp katı karar vermem gereken bir dönem geliyor deyip tamamıyla soğukkanlı hareket eden ve hani bu tavrınızla gündelik yaşamınızı ve işlerinizi düzene sokan ikizler burçları var. Biraz bu dönem mantık, duygu değil mantık diyeceksiniz.
Evet, İkizler Burçları, Güneş, Yükselen ve Ay Burcu İkizler Burcu olan takipçilerim, sizler için niyetlenerek kapattığım on iki on sekiz Ağustos haftası sizleri neler bekliyor diyerek niyetlendiğim kahve falı bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım harika bir hafta geçirirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.